Long açılacak.
Ne boş? Kapıda var.
Oo, short'taki de var. Mavi yavaştan tünelin içine gir abi. Koş abi koş, B'ye koş.
Smoke at, smoke at.
B'ye koş mavi.
Tamam, City'dekiler paket oldu. O da paket.
Helal be abi.
Bir B kapıda, B kapıda.
Kanka smoke'tan koş. Koş koş.
Geliyor.
Helal. Mid kapı.
Abi B B B oynayın. İkisi de A'da, ikisi de A. Yanlış duymadıysam iki.
Şimdi ne oldu berabere kalınca?
Şimdi elendik kanka.
Eğlenmesi. Eğlenme var mı?
Abi AP AP Army Terminal.
Al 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 M4'ünü al, yakala M4'ünü yakala.
B B B B B B B.
Long kalabalık ses var.
Ölme mavi ölme.
Hepsi long'da.
Gösterme. Pitte kal, gösterme.
Tünele çıkayım mı ben de?
Lan City'de.
Longa yardım. Umut abi longa baksana sen. Ne gösteriyorsun? Tamam sonradan B.
B'de son adam low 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 B'de.
Sonradan B.
B'de low. Site'da.
Helal be. Helal abi. Flashları dur bekle. Ses yapma bekle. Hazırlanın rush için. Koş. Koş. Ananı sikeyim.
Abi bize geldi ha o.
<laughs> Ananı sikeyim. Site site site.
Abi oynayın. Lan AWP adam. Abi smoke'ları kim attı ya? Çok güzel atmışlar.
Kim?
Buz buz buz. Pencere. Adam yakın ha yakın.
Aa.
Yanıcım var.
Allah belanı versin değil mi?
Helal abi bombayı yaktın helal helal. Süresi kiti yoksa çözemem. Varmış ne?
Bombayı bulamadık ya amına koyayım.
Ben adamı duymadım bu arada ya.
Lan 3 kişi smoke'un içinde duruyormuş. Kimse görmedi mi onu?
Dayı bitti, adam bitti. Güzel gözüküyordu. Allah'ım bir kör oldum amına.
Lan amına koydum 3 burada lan.
Atladı site.
Falan ya.
97 vurmuşum şeref.